Ama hazır ver.
Hadi YouTube'a başlayalım. YouTube'a şey atın. Selam verin. Selam YouTube.
Aleykümselam.
<laughs> Sen YouTube musun?
Oğlum YouTube kalkıp da sana aleykümselam diyemez ki mantıken.
YouTube benim şeyimi de
Bugün ek- yarım ekiple beraber şey oynayacağız.
Az.
Bunun onun neydi lan ismi?
Devour.
Devam.
Devour oynayacağız. İyi seyirler.
Direkt hepsini keseceğim. En sonu koyacağım bir tek.
<laughs> Bitirdiğimiz yer değil mi?
Kinugawa, Japan.
Şeytani
Using rituals
Öldüğümüz yer.
tarikat gözcüyle geçir zamandan hatırladığı rutinleri
remembered from her time with
İzle buraya geçme.
kullanan Zara yanaşarak.
satanic cult The Watchers, Zara.
Geçeyim mi?
Geçme geçme.
Geçtim ben. Tamam.
Kim geç dedi?
Yani Samet geçin demedim.
Samet geçme diye bağırdı. Sen geçin dedin değil mi?
Bunu amacı izlemek zaten.
Ne?
Siz niye geçiyorsunuz?
Ama
Abone ol diyor lan.
<laughs> küfür etme amına koyayım.
Neredeyim lan ben? Merhaba, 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 merhaba.
Neredesin? Bu sen misin?
Nereden giriyorduk? Ha, şuradan, şuradan eğilerek giriyorduk, doğru.
Bu sen misin?
Ya Şişko benim, hadi ya.
Emre nerede?
<laughs>
Heh, şimdi geldi. Dal dal.
Yani
Şimdi buradaki olayımız ne onu anlat bize.
biz şeyiz. Burası aşk oteli.
Aşk oteli okey.
Alıcı vericiyiz yani. <laughs>
Ne yapacağız şimdi, olayımız ne?
İstiyorsan oradaki kağıtları oku anlarsın.
Okeyim.
Oo,
Aa, oyunu fizik getirmişler lan. Bunlar oynamıyordu eskiden.
Her şey hazır.
Bunlar şeydi.
Son tapınağı hazırladım.
Resimdi.
Annem babam müdahale etmeye çalıştı. Ben de onları durdurmak zorunda kaldım. Artık zelzele aramaya hiçbir şeyin girmesine izin vermem. Neredeyse geldi. Onu hissedebiliyorum.
Japanese.
Ne oluyor lan buna?
Bak bu suları alacağız.
Devre dışı olmuş olabilir ama bu sefer eski.
Bunlar neydi? Bir şey yazıyor mu üstünde bunun? Japonca yazıyor.
yazmıyor abi.
Nasıl okuyacağım amına koyayım?
Oğlum ben bundan bir sik anlamadım. Ananı sikim, ne oluyor?
Ya şey yapacağız. Bir şeyleri yakalayacağız. Onları zehirleyeceğiz.
Ben üst kattayım.
Niye yakalayacağız? Dur beraber gidelim.
Arkandayım.
Üst kata mı çıktınız?
Üst kat değil, biz gelirsin.
Ben tek gidiyorum.
Bak ne diyor? Balık diyor. yirmi yen diyor.
Pahalı oğlum. Türk ekonomisine benziyor burası.
Burası ne kilitli ya? yirmi yen orada para değil ki. Nasıl pahalı?
Bize pahalı.
Ha. Ya bize de pahalı değil.
Samet neredesin? Şimdi ne arıyoruz?
Ne oluyor? O ses neydi? Neyse.
Bir şey yok, bir şey yok.
Devam. İşte merdiven tırmanalım ya. Kapılar denediniz mi? Açılıyor mu?
Kapıları denemedim. Nerede var kapı?
Alt kata bir atlayayım. Abi bu harita böyle değil ya. Ne olmuş bu haritaya?
Su şişesi var. Ne işe yarıyor?
Onlar zehir ya. Asit galiba.
Ha, asit gibi bir şey mi?
Al onları.
Dışarı çıktım ben de burada nereye gidiyoruz?
He. Sen buradasın ya, gel.
Gel gel.
Bak havuz burada.
Oraya mı gelelim?
Bak burada.
Emre gel gel.
O asitleri buraya koyacağız.
Nereye geleyim ama?
Ha. Şu an bu asit olmuş mu?
Sonra bu saunayı
Hali.
olmamış bu. Bu temiz.
Temiz. Oğlum yeşil su nasıl temiz su? Bu nerenin temiz suyu amına koyayım?
<laughs> Bak Örümcek kovalayacak bizi bu arada, söyleyeyim de.
Örümcek kovalıyor.
Örümcek şu deliklerden gelebiliyor bu arada. Arkamıza geçer bir anda.
Neredeki delik? Neredesin?
Bak yerde delikler var. Bak.
Hmm.
Buna koyayım, korktum. Bak şurada da var delik.
Bir şey yok burada.
Şu suları koyalım oraya.
Şimdi biz sularla neyi şey yapacağız?
Oraya zehirleyeceğiz işte.
Yıkayacağız. Sadece zehirleyeceğiz mi?
İçine örümcek yumurtası atacağız.
Olay. Örümcek yumurtası atacağız.
Yani üst katlarda vardı galiba, bilmiyorum. Hatırlamıyorum, en son ilk çıktı oynadım ben bu map'i.
Bu kapılar açılıyor mu?
Değişmiş biraz.
Tabet mağara gibi bir yer buldum.
Mağaraya git be. Orada ha, galiba orada yumurta. Gir bir içeri.
Giriyorum.
Geliyorum ben de.
Lan!
Oldu.
Bir tane kadın var. Gideyim ben onun yanına.
Siz neredesiniz ya?
Dua ediyor, besmele çekiyor, bir şey yapıyor.
Kadının yanındayım ben.
Ananı sikeyim. Abla. Oğlum bu dönüşecek. Lan Necla.
Ben şu yumurtayı alayım da sen dönüş burada.
Ha. Amına koyayım. İçeri girdi.
Ananı, örümcek geliyor. Siktir git lan.
Nerede? He.
Delikten çıktı bir anda, korktum. Ya ya ya.
Burada bir şey yok değil mi?
He doğru. O asit değilmiş ya. O temizleme suyuymuş. Nereden gidiyorduk o şeye? Şuradan.
Bu ne?
Ya ya dümdüz dümdüz.
Bir yankı gibi. Çünkü bu temiz suya benzemiyor amına koyayım demiştim sana.
Suyu temizleyelim.
Bunun neresi temiz?
Temizliyoruz temizliyoruz.
Temize bakayım.
Yine aynısı. Ne fark oldu ki?
Hayır lan bayağı açıldı şu an. Mavi oldu.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu senin gerçekteki haline benziyor lan.
Örümcek.
Yok lan sen karakterin.
Heh.
Gel gel, burada anahtar var bak burada.
<laughs>
Ne o?
Nerede?
Oda bir.
Alsanıza, niye almıyorsunuz? Gelin gidelim.
Nereden gittin lan? Buranın anahtarı mı?
Şimdi somali yumurtalar mabeti. Nerede o mabet? Mabet büyük bir yer olması lazım.
Burası neresi?
Burası otel.
Amına koyayım televizyon açıldı.
O da bir. Buraya ben... Aha anahtar buldum.
Nasıl?
Depo.
Burası olmaz. Burada da yumurta var.
Oda biri buldum. Depoyu buldum. Yumurtayı al.
Alamam, elimde yumurta var.
Dur ben alayım. Nerede?
Ana yerde.
Orada bir örümcek sesi duydum ama. Ana yer neresi oğlum?
Burası mı? O bizim map'i çöz. Ha burası işte.
Hı. Nerede?
Bak yerde görmüyor musun?
Ha.
Dinozor yumurtası gibi.
Oda bir.
Eşeşen. Bu ne ki?
Lan.
Bu bu ne ki?
Amına kodum korkuttu.
Bu haç. Bendeki ne? Piramit. Piramit bulmamız lazım. Bak Muhammed dedi şunlardan bak. Bunları bulacağız.
Temizlenmelidir diyor. Nasıl temizleyeceğiz bunları?
Bak bak o az önceki yerde işte.
Ha.
Ananı sikeyim.
Herhangi bir su doluyor değil mi bu?
Ya o sular temizleme suyu işte. Herhangi bir su ne?
Yok. Mesela havuz gibi bir yer vardı ya. Oradan ben bir tane daha gördüm.
Ama
Hepsinde yapılıyor yani o.
oradan nasıl bir tane daha yok? Bir tane var.
Bir tane daha vardı küçük. Lan.
Ha, açtık burayı. Kapıları açsanız anahtarımız var ya.
Oda bir ile depo var. Açtım burayı.
Ha. Ya burası koyun kafası. O, o da bir şurayı aç.
Nerede? Bura.
Kapıyı kapıyı bu kapıyı. Ha.
Açtım burayı. Bura oda bir. Değil ki oğlum oda bir.
O da bir şurayı da aç.
Depo da var. Depo nerede?
Depoyu bakacağız. Bu ne? Kum saati.
Gidelim gel. Her seferinde bir tanesi mi yapıyoruz yoksa ikimiz aynı anda yaparsak bug'a girip falan oluyor mu?
Geldim.
Ben suyu temizliyorum. Sen onu yıka yumurtayı. Ben diğer yumurtayı almaya gideceğim yukarı.
Dur ben bulamıyorum.
Ay, burası işte. Ne oldu? Ha bu sen değilsin.
O Emre.
Yumurtayı yumurtayı.
Oğlum ben kayboldum amına koyayım.
O kalsın.
Bu ne?
Ne yapacağım ben bu yumurtayı?
Hah.
Gel gel gir şu.
Mor yere giriyorum, değil mi?
Aynen. Suyu temizledim ben. Oraya yıka onu.
Yıkıyorum bunu.
Ben de burada yumurtayı almaya geldim. Ha depo buradaymış. Buldum depoyu da.
Dur geliyorum. Anahtarı var. Neredesin?
Yıkadın mı yumurtayı?
Hı hı, yıkadım.
Üst kattayım.
Nereden girdin ama? Direkt karşıya mı girdin oradan?
E, direkt üst kata çık işte.
O mor yerde misin?
<sighs>
Oğlum ha.
Bak.
Direkt karşıya deseydin ya.
Senin burası neresi? Neye, nereye geldik biz ya?
Tamam buldum buldum. Nerede yıkama yeri?
Gel. İlerle sağ.
Tamam.
Sağ yaptığın soldan gidiyorum. Buraya gel. Buraya. Geri gel. İçeride.
Ne oldu lan?
Yumurtayı yaktım. Ne lan bu böyle?
Oğlum geliyor bu geliyor.
Kurt kafa var burada.
Ha siktir geliyor.
Lan peşimde.
Arkada arkada arkada. Aldım seni.
Koş koş yukarı koş.
Alamadı.
Burada değil.
Daire burada büyük alanda.
Burada. Burada değil oğlum.
Orospu örümcek ağ döşemiş.
Olmuyor.
Yürü yürü yürü. Bunu sikeyim.
Oğlum mutasyon mu geçirdi o?
Galiba.
Burada koyun buraya.
Nerede?
Daire burada. Yılan.
Çık.
Benim olmuyor.
Koyuyorum koyuyorum.
Seninki ne?
Bilmiyorum ki nerede yazıyor.
Ee, şey. Gel inelim aşağı. Seninki aşağıda.
Yaktım.
Dudun dudun.
Geliyor.
Abi çıksanıza. Seninki alt kattaydı. Burası da değil.
Suyu alayım mı ben oradaki suyu?
Hmm. Sen de yumurta yoksa al.
Yumurta yok. Lan. Al siktir peşimde. Geliyor, geliyor, geliyor.
Bunda ne yersin var ya, tutacağım bacaklarından. Atacaksın ateşe.
Amına koyayım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Buradan gelecek. Kapa kapa.
Kapıyı niye kapattın yüzüne? <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Buradan geliyor, buradan geliyor. Kaç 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 kaç.
Lan çıkmaz yol.
Az siktir. Kapa. Kapan. Gel.
Koş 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 koş. Kolları yok, geçemiyor kapıları.
Geliyor geliyor. Gel. Amına kodu. Tamam kaç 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 kaç.
Koş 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 durma. O zaman üst kata çıkacağız.
Üst kata nereden çıkıyoruz? Amına koyayım. Gir git.
Ne oldu?
Bir yere girdi o.
Ne deliğe girdi. Abi
Depoyu bulsak. Şu sen değil misin?
ya bura bura nereye gittiniz?
Buradayım.
Arkanda.
Abi aç işte burayı.
Ha, bura mı depo?
Ha.
Açtım.
Ne var burada?
Oy, ganimete bak.
<laughs> Ganimete bak. Ha. Ne oldu? Ne yaptın?
Ne sikeyim, götümle ortalığı devirdim.
Sese duyarlı gelecek şimdi buraya.
Duyarlı mı?
Ha.
Kaçalım o zaman. Atlayayım mı aşağı?
Aa, burası açılıyormuş. Hançer var. Örümcek var yumurtalı. Versene yumurtayı.
E bu yumurta burada kaldı, ne yapacağız?
Açtık burayı da. O, onu halledeceğiz.
Piramit var.
Onun yerini bulamadık da anahtarını.
Bu neymiş?
Ya nerede bu? Aç şu kapıyı. Oda altı. Oda altı Emre abi'deydi.
Oda altı var mı? Emre aç.
Burada kuru kafa var. Hay anasını satayım. Hep aynı yerlere geliyoruz.
Harbiden lan döngü gibi amına koyayım. Tekrar depelip duruyor. Sanki yürüyor da bir yerden.
Lan yumurtayı ver lan. Nereye gidiyorsun?
Hadi şunları suda şey yapalım ya. Yıkayalım.
Ben anlamadım. Terazi burada bir yerdeydi. Nerede?
Ha senin elinde yıkanmış mı var?
Yok, ben yıkanmış bıraktım üst kata. Yıkamamış var bende.
Yıkayalım o zaman. Kaç kaç kaç.
Güzel. Tamam, yerini belli. Ben benimkinin ne oldu yine mutasyon geçirdi.
Göz burada.
Ben üst kata çıkıyorum, benimkini şey yapacağım.
Tamam.
Ya bu ne, her tarafa bırakmış.
Ben bırakıyorum bu arada yumurtayı. Bırakabiliyormuş.
Nereye bıraktın?
Çabuk gel, bana geliyor.
Sen neredesin ki?
Ananı anam. Neyse.
Ne oldu lan? Kim bıraktı?
Ben
Altıma sıçtım. Kahpe karı.
Oğlum beni burada bu kıstırsa var ya. Feci siker. Ah. Amına koyayım. Sik, amına koyayım, aklım gitti. Amına koyayım.
Yaktım bir tane daha. Ne oldu?
Buradan geliyor, buradan geliyor. Burası değil. Ne koyayım?
Benim yanımda değil, güzel.
Buraya koymuştuk. Bizde, bizde, bizde.
Siz neredesiniz?
Amına koyayım, gelme.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ben, ben biri yapılıyor. Ha, biri öldü. Kim öldü?
bana kıstırdı.
Emre aldı götürdü. Ha, yıkadığımız normale mi dönüyor? Yo.
Örümcek oldu.
Elimde piramit var. Ne, ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Piramit elimde.
Anlamadım ki. Karı kustu. Piramit depoda. Depoya gideceğiz. Ay depo demişim şey mağaraya.
Gel gidelim.
Tamam sen git.
Nereden diyorum ben?
Ya.
Neredesin?
Arkan.
Geldim. Yağmur başladı lan.
Depo ayağına. Depoya bak. Git buradan solla. Yolla gösterdim.
Tamam.
Baba bak benim yumurtayı çalmış bak.
Hah, buldum buldum.
Korktum.
Bana mı geliyor bu? Hadi oğlum koy şunu.
Bana kimse gelmiyor.
Koy şunu gelene kadar.
Na, Emre abi geldi şimdi.
Ömürcek.
Ananı. Ha, ha, geliyor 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 geliyor.
Bak şuna.
Koşuyorum ben. Amına kolumun karısı.
Yine geliyor.
Geldi. Bende bende bende.
Nasıl sen de ya?
Bende bende bende. Tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Gelme siktir git.
Emre abi yanıma gelsene.
Ha, sürünüyorum şu an bir yere ama.
Yok.
Ya.
Yanımda bana gelme.
Öldü öldü.
Yanımda bana gelme. Bu değilmiş lan bile.
Amına koyayım. O kadar lazer tuttum ya.
Lan korktum, içimden geçtiler amına koyayım.
Neredeyim ben?
Biraz zor çıkarsın oradan. Karışık.
Benim karakter yine ahlıyor inliyor amına koyayım.
Abi yukarı mı geleceğim ben şimdi? Biriniz de buraya gelin amına koyayım. Ha, biri başladı anlamaya.
Ben ben.
Yok.
Aha çıktım lan.
Ben de olabilir.
Diğeri. Medkit, medkit nerede medkit?
Gördüm seni.
Ha. Hayır, bağırana yardım edeceksek.
Medkit var, yukarı gel yukarı gel.
Oho.
Medkit var, yukarı gel. Beni gördüğün yere gel. Yerde örümcek de var. Gelirken haberin olsun.
Ben nerede?
Kaldır beni. Kaldır beni kaldır. Ben seni kolluyorum.
Nerede medkit?
Ya burada ya.
Üstünde duruyorum ben, nereden göreyim onu?
<laughs>
Günaydın.
Oğlum Kutsi.
Delirmiş bu böcek ha.
Senin yanında mı?
Koşuyor <laughs> alt katta.
Delirdi.
Ha, benim yanımda bana gelme.
Onun.
Öldün mü?
Tokatladım.
Amına koyayım. Sen burada mısın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam gel. Aa gel gel medkit var gel.
Ha.
Ha, kaldırın yani.
Arkamızdan geliyor da haberiniz olsun.
Şuradaki suyu alıyorum. Bende su var. Geldi. Nerede? Arkadan geliyor.
Zehirlediler beni.
Nerede bu?
Nerede lan? Burada değil herhalde. Geliyor. Burada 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 burada. Aman kodum.
Ben koşuyorum. Ben yapma yerindeyim.
Ne ara gittin oğlum? Amına koyayım.
Ya hayır ya, ben bu suyu temizlemiştim.
Dur, buranın tersine gidiyorduk.
Ya yine bana niye geldin ya?
Kayboldu.
Gel.
Yürü git, git.
Beraber kaybolalım ama.
Aferin.
Gel. Heh.
Yumurtayı bırakayım şuraya, ben koşmaya devam.
Buldum buldum.
Aa oğlum.
Neredesin?
Buradayım.
Karaya bir şeyler oldu yine.
Gel gel dışarı gel. Sağa bak, gel gel.
Bize şey lazım, su.
Su var bende.
Bu ne lan?
Samet su var, su var.
Tamam.
Yumurtayı al. Gidelim, nereden gidiyoruz?
Gidelim. Burada. Hadi. Ben bir su daha bulmaya gidiyorum. Siz onu şey yakın.
Gel Emre. Şu yerdeki yumurtalardan birini al. Medkit burada varmış.
Buldum suyu da. Ananın.
<laughs> Öldün mü?
Ya götüme girdi örümcek. Ne oluyor, yukarıdan bir şey geliyor ya.
Emre yıka. Heh. Lan.
Ne oluyor lan?
Yıkadın mı?
Koy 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 şeyi koy.
Yıkadın mı?
Yukarıda.
Ben de yapıyorum bir tane daha.
Tamam, yıkayacağım. Bekliyorum.
Hadi.
Yıkıyorum.
Ne güzel yıkıyorum. Ayaklara bak. Cin girmiş içine.
Oğlum az önce sen yere döktün suyu. Aha. Geldi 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 geldi.
Geldi. Yakına gitme, yakına gitme. Ha, koş şimdi, koş şimdi, koş. Ben şu suyu aldım.
Nereye?
Koş koş.
Bende haç işareti
Nereye?
Şekiller ne?
var.
Nereye?
Haç işareti.
Şunu şunu
Geldi geldi.
bayılttım karayı. Yürü.
Haç nerede? Haç nerede?
Şek, şek, haç burada.
Koy.
Ben karaya bayıltacağım, siz koyun onu.
Emre çık, Emre çık.
Aa! Kaç kaç, gözleri kıpkırmızı.
Ben yumurtayı koyuyorum. Emre
Tamam be.
Sana ne yaptı lan o?
Ya beni yaladı yuttu orospu ya.
Ba- ben ne yapacağım?
suyu al. Ya da sende yumurta var değil mi? Dur. Kaç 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 kaç.
Delirdi. Aha, deliği buldum.
Hadi.
Kaçtım. Merhaba. Yem yanında medkit var, haberiniz olsun.
Geldim geldim. Neredesin?
Ya şunun gözümü tutma, kör oldum.
Oğlum önümü görmeye çalışıyorum. Dur. Bu yıkan bu yıkanmış mı? Üstünde simge var bunun.
Bas G'ye.
Koçbaşı. Koçbaşı var. Al.
Geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Koçbaşı bu katta. Geldi.
Geldi.
Ya ben öldürürken gözleri kıpkırmızıydı. Şimdi değil ama.
Neredesin Samet?
Ben gidiyorum şeyi yakmaya.
Emre arkanda.
Geliyor.
Bana gelmesin.
Geldi geldi. Gözleri kırmızı. Kaç kaç kaç.
Neyse, şanslıyım.
Hayda.
Oğlum.
Hadi.
Çok korktum. Yürü.
Bu ne amına koyayım.